Çantasını koyup antrenmana koşarak e, giden bir insandım da. Orada futbola başladık. sekiz sene bir emek verdim oraya. Ondan sonra da bir senede Dikili Taş maceram var. En son profesyonelliğe adım. Askere gitmem lazımdı. Çünkü elimde bir meslek yoktu ve hedefim vardı. Hep futbolcu olmaktı. Ailem de futbol oynamaya biraz da olsun hani futboldan bir şey olmadığı için zor geliyordu onlara. Sonuçta babam Beyoğlu e, belediyeden emekli bir insan, annem ev, ev hanımı, ablam ve abim var. E, maddi durumu çok iyi olmayan bir ailede büyüdük. Babam sağ olsun üç tane çocuğu kendi imkanlarıyla okuttu, büyüttü. Abim şu an mali müşavir, ablam şu an öğretmen. Ben de hep hayali olan bir çocuk gibi futbolcu olmak istiyordum. Eczanede işe başladım. Eczanede işe başlarken Dikili Taş'tan Müjdat Yetkiner, sağ olsun Müjdat Hocam emeği inanılmazdır bende. Beni aradı, dedi ki böyle böyle bir proje var, işte amatör milli takım kurulacak. Biz e, amatör milli takımına seni de düşünüyorum dedi. Hocam dedim ben futbolu bıraktım artık. Ben dedim eczaneye girdim, e, iş yani meslek edinip askerliğimi rahat yapıp asker, askerlikten geldikten sonra rahat bir hayat, elimde bir meslek ol, olmasını istiyorum dedim. Yani daha doğrusu ailem böyle istiyor. Ben de annemi babamı kıramıyordum. Biliyorsunuz siz de yani insanlar da belki beni tanıyan insanlar da biliyordur. Yani öyle kötü bir anı oldu yani. Çocukluk zamanımda. Hatta on altı on altı yaşındaydım evet. Ayağımdan bir darbe aldım diyelim. Ondan sonraki o dönem benim için hem e, negatif hem pozitif oldu aslında. E, negatif tarafı hastaneye gittiğimiz zaman babam ve annemin doktorla konuştuğu konuştuğu zaman ben de oradaydım. Çünkü acildeydim ve aramda sadece eskiden hastanelerde sadece acilde böyle perde vardı. Doktor dedi ki babama bu dedi bir daha yürüyemeyecek dedi. Çünkü tam diz kapağımdan olan bir olay. Bazen soğukta yine acısını <laughs> çekiyorum ondan mı? Ee, ben orada gerçekten böyle acayip şey olmuştum yani nasıl olacak, hayatım yürüyemezsem nasıl devam edecek diye. İlk defa hayatımda annemle babamın orada e, nasıl derler üzüldüğünü ve gözyaşı döktüğünü gördüm. E, acilden çıktık normal odaya geldiğimizde buraya getirin dedi. Burada dedi daha iyi doktorlar, bir de bunlar baksın. Doktor dedi ki bir bakalım. Bir M R'a sokalım, M R makinesine giresin. M R'a girdikten sonra üç, üç gün yani üç gün sonra sonuçları almaya gideceğiz şeye. Ama ben o sıra ayağımda alçı var. Yürüyemiyorum. Ee, gidiyoruz işte hastaneye. Hiç unutmuyorum yani orada annem, ben, e, abim vardı. E, doktor M R sonuçlarına bakarken bilgisayarda böyle kendi kendine şey diyordu. Allah Allah. Annem bir şey oldu zannetti herhalde dedi. Acaba hani ne demek hocam dedi, bir şey mi var dedi. E, doktor beyin adını da o sıra aklıma gelmedi. Çok uzun bir süre geçti. Dedi ki teyze dedi hani ben de anlamadım ama dedi. Kim dua etti dedi bu çocuğa bu kadar. Annem dedi ki ne oldu? Ee, hiçbir şey yok dedi şu anda ayağında. Hani yarın fizik tedaviye başlasın dedi. Üç ay sonra dedi top oynayabilir. Abi benim <laughs> tekrardan böyle bir şey oldum. E, hayata e, pozitif olarak hayatım orada döndü. Zaten üç ay fizik tedavisi gördüm. üç ay sonra amatör maçına çıktım. iki tane frikikten gol atmıştım. <laughs> Baba olmak sorumluluğun artıyor. Evliyken de sorumluluğum var. Evlenmeden önce de bir sorumluluğum var. Bir ailem var sonuçta orada da. Evlendikten sonra da bir aile. Çocuğun olduğu zaman daha bir güzel. Yani nasıl diyeyim, baba olmak yani kim istiyorsa Rabbim nasip etsin. Çünkü çok güzel bir duygu. Hatta ya kendi kendime diyordum bu nasıl bekliyor diye. Gerçekten öyleymiş. Yani çocuğuna bir şey olduğu zaman, bir hasta olduğu zaman saatlerce onu orada aman ya oturup başında bekliyorum yani. Beşiktaş işte Eskişehir'de oynarken Beşiktaş'a attığım gol o an benim için en unutulmaz anım oydu. Çünkü futbol orada, e, yani futbolum orada başladı benim için. Antalyaspor bir yana Kasımpaşa'dan sonra da gerçekten orada da son zaman, son zamanlar yıpranmıştım. Orada da çok yıpranmıştım. Ama çok güzel günlerim geçti. Antalyaspor'a gelmem bana e, çok iyi geldi. Bana ve aileme gerçekten çok iyi geldi. Burası benim için güzel oldu. Bakalım nasibimiz nereye kadar gidecek bilemiyoruz ama benim için çok güzel oldu. Demin de söylediniz ya, her bir hocadan bir şeyler öğreniyoruz. Şu anda da ben inanılmaz şeyler katıyor bana. Yani nasıl duracağımızı, nereye oynayacağımızı, bazı hani bazı çoğu hocada görmediğimiz detaylar üstünde duruyor. Futbolculuk kariyeri kadar hocalık kariyeri de çok iyi olacağını adım gibi eminim. Yani Nuri Hoca'nın tamamen daha eski hocalara nazaran <clears throat> hem detay, çok detaycı. Zaten ufak detaylardan biz çoğu maçı kaybediyoruz. O da bunun üstünde duruyor. Ve iletişimi. Belki yani bizim aramızdan geldiği arkadaş gibiyiz. Saha içinde patronu, saha dışında arkadaşız. Ama ikili ilişkileri de ona artı bir e, avantaj katıyor. Onun yani şu an hocalığı, ilerleyen zamanki hocalığı, gelecek zamandaki hocalığı gerçekten çok çok iyi yerlerde olacak.
Kendi adıma iyisiyle kötüsüyle üç sene geçirdim. Sağ olsunlar üç sene içinde de güzel karşılan-, karşı, karşılandım burada. Belli bir taraftar kitlemiz var. Ne o çok artıyor. Son geçen sene son zamanlar çok arttı. Ee, şimdi stabil duruyoruz. Allah var, hepsi hep destekliyorlar. Ama bu sene bir arada böyle bir sesler çıktı. Biz futbolcu olarak kaybetmek istemeyiz. Takım olarak hiç kaybetmek istemeyiz. İnsan sahaya kaybetmeye çıkmıyor zaten, kazanmaya çıkıyor. Bazen iyi günümüz oluyor, kötü günümüz oluyor. O, o zaman e, top girmiyor. Geliyor bir top gol oluyor. Sonuçta seyircisin, tepki veriyorsun. Evet, vermeleri de lazım. Hani kendine göre eleştiri olabilir dozunda ama tek dileğim hep desteklediler. Ama bazı maçlarda hep böyle e, hani nasıl diyeyim, e, eleştirilerin dozu çok fazla olduğu için insan ister istemez arkadaşını korumaya gidiyor. Senin moralin düşüyor. Sonuçta takım arkadaşın. Kimse sahada böyle yuvalanmak, kötü söz duymak istemez. Onlara biraz dikkat ederlerse seviniriz. Ama öteki türlü sağ olsunlar bizi, ben burada olduğum sürece hep desteklediler. üç senedir de hep destekliyorlar. <laughs> Biz Beylerbeyi'ne gittiğimde orada Mustafa Reşit Akçay vardı hocam. İlk konuşmamızı hatırlıyorum çünkü ben amatörden gelmişim. Orada Galatasaray'da e, oynayan oyuncular vardı. Hatta şu an bir tanesi hocam benim, Erkan Ferin. Beraber oynadık onlarla. Ya Mustafa hocam bana dedi ki, iyi sen dedi, sen oynarsın dedi. Buna emin olabilirsin. Ondan sonra işte full otuz dört haftanın otuz dördünü oynadım. Bir tane de kupa oynadım. otuz beş hafta oynadım. O zaman biz Galatasaray'ın kulübüyüz. Hatta benim Galatasaray'a son bir ay böyle Galatasaray'la özel idmana gidiyordum ben. Florya'ya. E, sabah oraya gidiyordum, akşam dönüyordum. Beylerbeyi'ne geçiyordum. Orada idman yapıyordum. Beni Galatasaray'a çıkaracaklardı. Yani öyle bir söylenti vardı. Ama o sırada da Galatasaray'la yani böyle Feldkamp zamanında üst tarafa aday oyuncu diye eğitim veriyorlardı. Yani antrenman yaptırıyorlardı. Olmadı işte. Çıka-, şey, o son, o dönem olmadı. Ondan sonra Ümit, Ümit Karan, Ümit abi almaya geldiler. E, transfer olarak onu görüşmeye geldiler. Rıza Hocam da beni izletmiş. Bir tane böyle de bir çocuk var. Sinan Vardar da sağ olsun yani Halil Başkan'a söylemiş. O da Rıza Hoca'ya, Rıza Hocam da takip ettirmiş. O sıra benim de işte Ümit abi transfer görüşmesinde gelirken beni de joker olarak, bonus olarak, Ümit abinin bonusu olarak Eskişehirspor'a verdiler. Eskişehirspor'a gittiğimde orası da zaten inanılmaz bir kadrosu vardı Eskişehir'in. Gerçekten çok iyi kadromuz vardı o sıra. Hani Ümit Karan, Mehmet Yılmaz, Burak Yılmaz, Aydın Yılmaz, çok üst yula, çok üst düzey bir kadrosu vardı o sıra. Bir seneye yakın işte sonradan girip bir üç dört tane on bir oynayıp sekiz tane maç oynadım.
Ondan sonra ikinci sene başladı benim için. Ee, yine hiç oynamıyordum o dönemde. Hatta son böyle e, yedi sekiz hafta kala ben orada takımdaki abilere diyordum. Abi hani takım varsa ben gidip oynamak istiyorum. Burada bana şans gelmiyor. Oynayıp kendimi göstermek istiyorum, geliştirmek istiyorum ve geri dönüp burada artık on birin oyuncusu olmak istiyorum. Bizim o hafta Rıza Hoca gittikten sonra Bülent Uygun vardı başımızda. O hafta şey oldu, e, idmandayız. Beşiktaş haftası. Ama o sıra böyle hani bir dakika, iki dakika, on dakika, arada bir on bir oynuyorum yani. Beşiktaş maçı e, hafta içi biz bir kupa maçı oynadık Denizlispor'la. Ben sol bek oynadım o maç. Benim açımda, benim adıma iyi geçti ama takım adına kötü geçti. bir sıfır yenildik, elendik kupadan. Sonra Beşiktaş maçı geldi o hafta. Ee, kim sakattı? Galiba Volkan, Volkan Yaman, Volkan abi sakattı. Sezgin abi var ve Koray abi var. Koray Aslan ve Sezgin Coşkun. Birisi sol bek oynuyor, birisi sağ bek. İdmanda alakasız şekilde bir uzun top aldı. Koray abi sakatlandı. Hoca da bana dedi ki seni oynatacağım, sol bek, sol bek oynatacağım diye. Ee, ben de tamam hocam oynarım. O heyecan var ya şimdi Beşiktaş, Beşiktaş maçı ilk defa bir şey böyle maç oynayacağım. Zaten Eskişehirspor taraftarına diyecek bir şey yok. Stat hep full.